لا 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 لا، أنا ما حكيت، أنا ما شفتكم.
No problem, no problem. No problem, no problem. Şu an araba bizi çölün ortasına getirdi gerçekten.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
La havle ve la havle.
هلا انت فهمه لما
خليهم عند بيت علي، أنا بجي باخذهم.
خلاص بيت علي. Bunu kazdıkça elinizi içe sokuyorsunuz, sıcacık.
Bizim kedicik var burada, kedicik. Kedicik.
Yemekli dediler bize. Şu anda yemekli değilmiş. O yüzden anlaşmazlığı var. Şu anda onlar konuşuyor, onlar hallediyor. Ben de çok <laughs> anlayamıyorum. Bedevilerle bir gece kalacağız. Bizi muhteşem bir gece bekliyor. Haydi oraya gidelim bakalım bizi neler bekliyor. Orada neler göreceğiz bilmiyorum artık. Yanımda Arap var. Arap olan İngilizce biliyor, Suriyeli. Yanımda Hindistanlı var. İngilizce biliyor. Benim hiçbir şey yapmama bile gerek kalmıyor. Şu anda Wadi Rum için Arapça konuşuyor buradaki insanlarla. Hadi çantanı al gel. Come on, come on. Come on, come on. Gideceğiz, gideceğiz.
عمان جيت عمان سيس عمان.
Ne aman, ne tamam yok.
وادي رام عقبه.
Ne Wadi Rum.
Wadi Rum, Wadi Rum.
وادي رام
Ya. Hadi hadi. Şimdi otobüs soruyor. Vallahi var ya çok iyi oldu. Arapça konuşuyor onlarla.
Let me ask people. Let me ask people.
Yeah.
Give me 5 minutes. Just 5 minutes.
5 minutes?
Give me just 5 minutes.
5, okay, okay, okay. Hadi.
السلام عليكم. فينا نلاقي باصات رايحة على وادي رم؟
وادي رم هسه لا.
فينا نلاقي؟
لا.
شي group كذا من هدول.
الجروبات ما بيطلعوا معكم، ممنوع.
إذا ما عند محلات فاضي. بلكي ما
حتى لو في محلات فاضية ما بيطلعوكم. ما هو مستحيل حدا يرضى يطلعك. طيب. لأنه ال group ممنوع حدا يطلع معه.
Yamak Said, şükran. Selamünaleyküm.
حياك الله، هلا فيك، هلا حبيبي.
<laughs>
لساتها كتير.
أه؟
لساتها كتير.
والله 50 بطلب هاي، والله هاي يسأل ها. والله أعطيتك سعر من الآخر.
ما يصور. عادي.
لا عادي،
14. 14.
لأنه بتعرف قد إيه بنزين؟
No.
قد إيه بنزين؟ بدها 25 دينار رايح جاي بنزين.
30.
No money kanka. Brother, no money vallahi.
قلت 30.
والله 30 ما بدها 25 دينار بنزين.
Ya 30 lira yap işte, ne olacak gözünü sevdiğim.
وشو هو منين؟
30 Cini.
تركي انت؟ تركي؟
Evet. 30 Cini. Amharina hadi gidelim valla gel. 30 Cini. Come. 30 gidip getireyim arkadaşları.
ما في بنزين، بدها بترول، بترول بدها 5000.
Vallahi biliyorum, yemin ediyorum biliyorum. Ürdün'deki yakıt fiyatları çok fazla. Benzin tamam, okey, no problem.
بنزين.
Ama 30 no money. Vallahi no money.
أنا عارف عارف عارف، بس بنزين.
Vallahi no money. Vallahi. Yapacak bir şey yok. 35'ten aşağı indirmedi. Dur bakalım bu bizim adam ne kadar diyor.
نفس 35.
Ne? Yeter.
35 35 35.
يا زلمة وش اللعبة هذه؟
Gel gel gel. Buna.
يا زلمة والله غالي أخرب عليك زي ما بخرب عليك.
يا رجال لا اعلم انه
يا زلمة هذول الجماعة معاي من الصبح، جيب السلعة من وراي ما بصير.
ما بنعرفه نحن.
Come bro, come.
ما بنعرف.
هذا يوصل اللعب من وراك تراني بسأل.
يا زلمة وهذول الجماعة من الصبح معي.
حمزة حمزة سألتك بالله شفته اني معه ولا لا؟ لا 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 لا، أنا ما حكيت، أنا ما شفتكم.
No problem, no problem. No problem, no problem. No problem.
أنا ما شفت.
No, no problem, no problem, no problem. No problem.
تعال انت بتقول معي من الصبح. حرام علي إذا شفتهم يا رجل.
La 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 yok yok.
لا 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 لا، ما في ما في.
La la. Bakalım nasıl olacak? Şu anda tartışıyorlar ya. Ben ne yaptım? Adam dedi gel götüreyim seni. Şimdi diyor ki ben 35'ten aşağı demedim.
كويس سعره.
Şu an birbirleriyle konuşuyorlar. 30 deyince o dedi tamam 30'a götüreyim. Madem ki 30'a götüreceksin niye oyalıyorsun bizi ki? Adam bir konuştular şimdi de 35'e götüreceğim diyor. Aralarında konuştular 30'a demedi. Az önce 30'a tamam dedi. Biz diğer adama gidecektik 35'e. O adam daha iyi geldi bana. Bilmiyorum konuşması falan daha iyi geldi bana. Sonra bu tamam dedi gel 30'a götüreyim sizi dedi. Sonra bunlar ikisi bir tartıştılar. Şimdi de diyor 35. Biz de dedik yok. 35 bu.
We make deal.
Ama ben seçiyorum. Ben bunu seçiyorum.
نحن اثنين، هذاك واحد، هذاك واحد، نحن اثنين.
Yani.
لا انت عامل deal مع الشاب. لا هو
لا لا لا، هذاك اللي عامل.
Adam diyor arkadaşım ben seni seçiyorum. Okey gel.
خلص هو عامل مع هذاك مش مع هذاك.
Ben bu adamı seçtim. Bu adamla gidelim.
تعال تعال هنا بقول لهم. لا حول يا رجل، بالحرام ما حكيت معهم أنا يا رجل.
Ya şimdi de gelmiş tartışıyor adamla ya.
Bro come.
يا رجل هي اسال، هي حمزة، اسال، اسال حمزة.
هلا هذاك
Yalla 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 boş ver boş ver gel.
هي اسمع اسمع مني.
هلا هذاك لحاله واحد،
Bro come.
Come come.
يعني بيضل نتركه لحاله.
Come. Yalla gidelim. Hı.
لا حول ولا قوة الا بالله.
La havle ve la havle.
هلا انت فهمه لمهلك بيروح.
Sabır sabır sabır.
Şu an araba bizi çölün ortasına getirdi. Gerçi tam çölün ortasında değiliz ama tarif etti burayı. Bir tane cip gelip bizi alacakmış. Abi de tam yerini bilmiyor. Çünkü çölün ortasında bir yerde onların çadırı. Gelip bizi buradan alacak. Biz de herhalde şu tarafa doğru Wadi Rum'un ortalarına ıssız çöle doğru gideceğiz. İlk defa bahtsız bedevilerle bir gece geçireceğim. Güneşi kaçırdık birazcık. Güneş şu anda gitti. Ama görüntü muhteşem şu anda. Çok heyecanlıyım. İlk defa bir çöl macerasına atılacağım. Bedevi hayatına tanık olup üstelik geceyi çölün ortasında geçireceğim. Bizi nasıl bir gece bekliyor hiç bilmiyorum ama şöyle bir şey söyleyeyim sizlere. Yolda gelirken fiyatını sordu abi taksici. 50 dinar dedi kişi başı. Yani 3 kişi 150 dinara geliyor. Oha dedim, olmaz dedim. Ben moralim bozuldu benim. Sonra 33 dinara getirdi. Arapça konuşuyor Allah'tan var ya, yani bu Hudur Suriyeli ilaç gibi geldi. Arapça konuşuyor, onlarla halletmeye çalışıyor bir şeyler. Çadır nerede diye soruyor. Geldi zaten araba.
Yes.
Selamun aleyküm.
السلام
في خيمة مو؟
في
İsmi?
حاسم.
Hasım.
Yes.
İsmi Fuat.
ونعم فؤاد.
<laughs> Memnun.
الو.
Geldi vallahi cipimiz. Nesi 33'e getirdi. 33'ten 17'ye indirdi. En sonda bir şeyler yaptı bu. Başka bir yeri mi aradı, ne yaptı anlamadım ama fiyatı 10'a getirdi. Ya moralim bozuldu benim. 50 nedir ya, zaten 50'yi Petra'ya verdim, ona üzülüyordum. <laughs> Şimdi gidiyoruz. Haydi bakalım. Smile, smile bro. <laughs> Smile.
Smile.
Haydi bakalım. Bir tane bahtsız bedeviyle çadıra doğru ilerliyoruz. Güneşi batırdık ama muhteşem bir atmosfer şu an, inanılmaz bir hava var. It's night cool. Cool night cool.
Maybe.
Maybe, belki çok soğuk olur gece. Turkish bahtsız bedevi. Bedevi, you bedevi. Bedevi.
What بدوي؟ Bedevi means?
Bedewis.
Yes, Bedouin. I am Bedouin.
Bedevi, huh?
Yes.
Speaking.
I am Bedouin. Yes. هذا Welcome.
I'm from Turkey. <laughs> Thank you, thank you brother.
Welcome bro. اسمع، هذا يفضحنا بين الأمة العربية هذا.
Thank you. Beni devesiyle tanıştıracak. <laughs> Gel lan gel. Nereye gidiyorsun?
هاي ناخذها احنا قاعدين نصور.
Şu anda diğer aracı bekliyoruz. Bu araç şeye gitmiyormuş. Çadıra gitmiyormuş. Burada oturuyor bu. Bizi hızlı bir şekilde almak için hızlıca geldi. Ve gerçekten de çok hızlıca geldi. İsme? İsme Malik?
اسمه علي.
Malik.
Ali Ali.
Ali. Ali. Memnun Ali. Selamun aleyküm.
السلام.
İsme?
عبد الرحمن.
Abdurrahman.
Yeah.
Abdurrahman. Memnun.
Yes.
İsme Fuat.
What?
Fuat.
Fuad.
Fuat, yes.
Yes.
Fuat.
Yeah.
Ben bu bedevi hayatını sevdim arkadaşlar. Bu arada Wadi Rum diğer adıyla Kum Vadisi olarak geçiyor. Me.
<laughs> أيوه.
Me. Ha baby. Baby.
This baby yeah.
Aa.
This dog and dog.
Kamel. <laughs> Gel.
تعجب.
No. Isırma beni, tamam mı? Gel. Allah bizi bir yere getirdi şimdi. Şuraya çıkın dedi. <laughs> No. <laughs> Bu kar değil oğlum, bana atma. İnanılmaz bir şey, inanılmaz bir his. Gün batımını tam görmedik ama böyle kızıla bürünmüş, daha doğrusu böyle göstereyim sizlere. O kızılımsı rengi tam yakalayamadık ama. Sizleri yarın sabah erken saatlerinde güneş doğmadan önce manzarayla baş başa bırakacağım sizleri. Şu anlık manzaramız böyle. Bunu kazdıkça elinizi içe sokuyorsunuz, sıcacık. İçi sıcacık şu anda.
حكوا معي السواقين، أنتم مش دافعين شيء.
6 o'clock I will reach the same road. We'll wait the 1.5 hour waste time.
I don't know what I have to do.
Diğer araba gitti, başka bir araba geldi. Yemekli dediler bize. Şu anda yemekli değilmiş. O yüzden anlaşmazlığı var. Şu anda onlar konuşuyor, onlar hallediyor. Ben de çok <laughs> anlayamıyorum. Sadece izliyorum. Hudur Arapça konuşuyor, onunla halletmeye çalışıyor, bir şeyler diyor. Yemek yok dedi. Kabul etmedi. Yemek var olduğunu ben de biliyordum. O da yemek var dedi.
ஏய்யா நீ வேற.
<laughs> Food.
நடுக்காட்டு புகுந்து.
Food, not food. Anlamadım. Yani yemek var dedi önce, biz iyi güzel dedik 10 dinara falan. Şu anda yemek yok diyor. İkimiz de açız. Gerçi bende de yemek var. Onda da herhalde yemek olduğunu düşünüyorum. Benim için gene sıkıntı yok. Gene ben yeter ki sabaha böyle bir bedevilerle yatayım kalkayım. Vallahi ben yemek bile istemiyorum. Ben bana kalsa şu an gidelim diyeceğim de o itiraz ediyor. Bekliyorum bakalım ne diyecekler. Ne oldu?
أعطني أعطني.
Şimdi geri gideceğiz. Bilmiyorum nereye gideceğiz. Nereye? Var. Var.
Main road.
Mendor?
Yeah, another campsite vehicle is coming. First I will search the.
Ha, o geliyor mu? Coming.
Yeah, vehicle coming.
Okay, geliyor şimdi.
Your flash.
Bakalım. Başkası gelecek. Buna bilmiyoruz.
البيت علي ولا ولا عند النقطة عند
Come to main road. We can walk.
خليهم عند بيت علي، انا بجيب اخذهم.
خلاص بيت علي.
اه ان شاء الله.
Okay يلا جو عند بيت علي وانا خلاص ما ودي منكم شيء.
عمي خليكم عند بيت علي، هسه انا ابعث لكم سيارة تجيبكم.
ايه يا عم.
يلا
ماشي.
Yallah.
لا تواخذنا.
Gidelim.
كم اي شيء اسمع
He will.
Gidelim bakalım, ben anlamadım da.
Extra not pay.
Bir şekilde halletti Arapça. Vallahi Arap olması bizim için çok iyi oldu.
ها لا يطلع من خاطرك.
Şimdi gidiyoruz.
ها
Çok da geç oldu yani. Bir saattir burada bekliyoruz. Saat 8-8.30'a geliyor.
يلا عاد انت واجراءاتك نشوف كيف انه تعب.
Çok güzel bir çöl macerası oluyor. <laughs> Bedevi ile gidiyoruz. Okay.
Hospitality hospitality
İsmi.
ايه very good hospitality.
<laughs> Sonunda bir kişi geldi aldı bizi ama bekledik orada.
very good very good.
Orada normalde arabanın gelmesini bekledik bizi alması için.
السلام عليكم.
Aleyküm selam.
وعليكم السلام.
كيف حالك؟
Tisbah al khair.
طيب ليش ما سمعتوا كلامي الاول؟ ما بحكي معكم الاول، ليش
ما بنعرف، ما بنعرف،
Geldi.
تبهدلتوا البهدله؟ كيف حالك؟ اتبهدلتوا البهدله هاي كلها.
Buranın sahibi.
ما بنعرف.
ها؟ You busy؟ ها؟ شو في؟
Bili.
ما في شيء.
Yemek yiyeceğiz.
تعشوا؟
Şükran. Şükran.
عفوا حبيبي الله يسلمك، عفوا.
Eyvallah. Şükran habibi. Eyvallah. Yemek yiyeceğiz. Açlıktan geberiyorum vallahi var ya. Kaç saattir yollardayız. Çölün ortasındayız. Bekliyoruz. Her yerim kum oldu. Ayakkabım içi şu an kumla dolu. Ve sonunda bedevi yemeğini yemeye geldik. Şu an acayip mutluyum. Yemek görünce çok mutlu oluyorum. Bu yemek ucuz ve her şey dahil 10 dinarsa daha da mutlu oluyorum. Hemen bir kaşık alalım. Sen ne istiyorsun he? Yemek mi istiyorsun? Hı? Siz ne yapıyorsunuz burada ha? Ne yapıyorsunuz? Van kedisi.
Enjoy your time. Look at the terrace. Really nice, right?
Thank you so much. Şükran.
Wake up in the morning. The sunrise will be this side. Okay?
Okay.
Enjoy your time. Feel free. And you can walk at night here. Everywhere. So safe. Okay? Okay?
Okay.
Enjoy your time.
Thank you.
See you around, guys.
Şükran.
Thank you.
<laughs> Yani terası olan bir çadıra geçtik. Bu biraz daha çadırdan çıkmış lüks. Yani Bedevilerin biraz daha lüks çadırındayız. İçeriği göstereyim. Mükemmel. Yani içerisi çok temiz, çok güzel. İçeriye bakın. Burada uzanıp yıldızları izleyebiliyorsunuz. Şurası açılıyormuş. Çift yatak, tek yatak ve böyle tek yatak var. Şurada bir vantilatör var. Burada da askılık ve banyo.
Sabah sizlere burayı daha güzel bir şekilde göstereceğim. Çölün ortasında bir yerdeyiz. Yani bayağı bir ortasına getirdi bizi araç. Etrafımızda dağlar var. Yanı başımızda da büyük bir tane dağ var. Hemen dağın yanı başındayız. Önümde bomboş bir Rum vadisi, yani Wadi Rum. Böyle büyük bir saha. Yani size tarif edemem burayı, anca gösterebilirim. Yarın gün doğumunu, buradaki çadırları, ortamı, etrafı, her şeyi size göstereceğim. Her şeyi de anlatacağım size. Şimdilik hayırlı akşamlar. Yarın sabah görüşürüz. Herkese günaydın. Şu an sabahın saat 6'sı. Günün doğmasını bekliyoruz. Şu rengi baksanıza. Haydi ben sizleri o büyüleyici, eşsiz manzarayla baş başa bırakayım. İyi seyirler, keyfini çıkarın. O kadar güzel ve o kadar büyüleyici ki burası. Kendimi bir film sahnesindeymişim gibi hissediyorum. Hatta size şöyle de söyleyeyim. Mars filmi Wadi Rum'da çekildi. Yani bu civarlarda çekildi. Sanki böyle elle çizilmiş, biri dağları çizmiş böyle ve kumları serpmiş etrafa. Her yer kum, ıssız çöl. Ben isterdim ki böyle gerçek bedevilerle bir gece geçireyim ama dün biz Petra'dan çıktık. Taksiyle zaten tartışmalı bir taksi oldu. Buraya gelene kadar taksi bizi caddeye bıraktı. Biz birkaç kişiyi aradık. Yani ben aramadım tabii ki. İyi ki yanımda bir Arapça konuşan var, İngilizce de konuşan var. Bir de Hindistanlı, Hintli arkadaşım var. O da İngilizce biliyor. Suriyeli olan arkadaş halletmeye çalışıyor. Onlarla Arapça konuşuyor. İlk başta 50 dinar dedi, sonra 33 dinara indirdi. Başka bir yeri aradık vesaire derken 15'e bulduk. Kahvaltı, öğlen, akşam yemeği. Sanırım bir de safari vardı. Olmadı. Biraz işler ters gitti. İşler yolunda gitmedi açıkçası. Oha, yılan derisi zannettim, baksanıza.
Neyse en sonunda 10 dinara bir yer bulduk. Yemekli, kahvaltılı ama safari turu vesaire yok. Gittik işte biri geldi bizi aldı hemen eve getirdi. Evleri şurada, köy, küçük bir yer. Orada bekliyoruz biz. Adam bizi götürdü bir çölün ortasına. Fotoğraf çekildik, oraları gösterdik falan. Güneş battı, karanlık çöktü. Bir saat orada bekledik. Bir saatin ardından beklediğimiz araç geldi. Hintli yemekli memekli mi dedi. Sonra şoför dedi ki yemekli yok, yemek yok dedi. Sadece bu uyumak o kadar dedi. Yemek yok. Nasıl yok yemek falan dedi. Olmaz böyle. Binmedi araca. Kabul etmedi. Biraz konuştular monuştular derken orada da bir yarım saat vakit kaybettik. Sağ olsun bizi yola kadar götürdü. Parasıyla götürecekti aslında. Ben de bir de bana göre gene hava hoş. Onunla sohbet ediyorum. Evli misin değil misin, yaş kaç vesaire. Benim keyfim yerinde yine de. Ben hiç böyle fazla şey yapmıyorum. Üstünde durmuyorum. Hallediyor zaten Suriyeli arkadaş. Hani yeter ki bir çölün ortasında geceyi geçireyim. Çölün ortasında bedevilerin hayatına tanık olayım dedim, istedim ve heyecanlıydım. İlk defa çölün ortasında bir gece geçirecektim. Benim için yeterliydi aslında. Karma karışık biz oradan bir araçla polis kontrolüne gittik. Bu arada buradaki polisler, Ürdün'deki polisler inanılmaz sıcakkanlı. Gayet sıcakkanlı. Türkçe'de konuşmaya çalışıyorlar. Hatta dün akşam aşkım aşkım nasılsın seni seviyorum <laughs> falan diyordum. Neyse oradan arabaya bindik. Zaten tehlikeli bir yolculuk geçirdim ben. Arabanın arkasından sadece tek kişilik bir yer vardı. Orada da böyle ucunda oturmuşum, gidiyoruz. Gittik bir yere. Yolu böyle şey yapmışlar. Nasıl söyleyeyim, bir kapı yapmışlar büyük. Orada polis kontrolü gibi bir yer. Meğersem orası bilet kontrolüymüş. Sen biletini veriyorsun oraya, öyle geçiyorsun. Bu gelen arkadaşımız onların girişte aldıkları full paket var. Hani Ürdün'e geldiğinizde full paket diye bir şey varmış onlarda. 2000 liraya bir ücret ödüyorsunuz. Her yere girebiliyorsunuz. Petra, Metra, Lut Gölü artık neresi paralıysa ücretsiz bir şekilde girebiliyorsunuz. Bunlar almış. Benim yok. Benden 10 dolar istedi. Ben de salağa yattım. Ben İngilizce bilmiyorum. I don't speak English dedim. Arkadaşlarım da biraz salağa yattı. Onlar da sağ olsun şey yaptılar böyle. Ben dedim no, no, no money. Sonra onları arkadaşlar beni dışarı çıkardı. Konuştuk konuştuk falan dedim. Yok ben para vermem dedim. Zaten buraya para veriyoruz. 15 dinar vereceğiz buraya falan. Çıktık dışarı, onlar da geldi. Sonra bizim araç geldi. Bunlar başka bir araç çağırmıştı. Arap olan. Başka bir yer ayarlamıştı. Yani burayı ayarlamıştı. Bizi bir tane genç getirdi buraya. Geldi, siz misiniz dedi. Evet falan. Biz hemen arabaya bindik. Hiç para ücret ödemeden buraya getirdi bizi. Hemen şu çadırda uyuduk biz. Gayet güzel, tertemiz, lüks şehir hayatını, lüks hayatını çöle taşımışlar buraya. <laughs> Burasının gerçek bir bedevi kampı değil. Rahatlığı seven insanların sevebileceği bir yer. Özellikle eşiyle, ailesiyle veya sevgilisiyle gelenler için mükemmel bir yer. Ama benim için güzel miydi?
Çölün ortasındayım şu anda. Gece burayı burada geçirdim. Güzeldi o kısım ama yatma ve çadır konusunda bunu beklemiyordum. Daha çok böyle gerçek bedevilerle. Ama her şeye rağmen gene güzeldi. Adam çok sıcakkanlı, çok iyi karşıladı bizi. Buraya kişi başı 15 dinar ödedik. Kahvaltı, yemek, içmek hepsi ücretsiz bir şekilde. Buranın elektriği güneş enerjisinden alıyor. Bu güneş panelleri buranın elektriğini karşılıyor. Şu anda hala uyuyanlar vardır diye düşünüyorum. Yaşanan olaylardan sonra turizmde biraz azalma olmuş. Özellikle çölde. Yani çöl şu anda daha yakın sınırı. O yüzden çok insan yoktu dün akşam. Bir iki çift gördüm buraya gelen. Bakın burada ne buldum. Yukarıdan kayacağım. Budur. İnşallah bir şey olmaz. No. No. Oh. Oh. İnişi çok güzeldi. Çıkışı çok zor. Oh. Kahvaltı saati. Bakalım kahvaltıda ne var? Kahvaltı saatini söyleyeyim size, 7.30 ile 10.30 arasında. Şu anda saat 8. Good morning.
Hello.
Good morning.
Good morning.
Seni yerim yerim, gel buraya, gel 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 gel. Kutu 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 kutu. Kutu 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 kutu. Kutu kutu kutu. Bak bak.
Hudur.
Hello.
Hello. <laughs> Good morning Hudur. This is names.
In Arabic?
English. English.
Yogurt.
Yoğurt. Yoğurt.
لبني.
Labne.
لبني.
Ha, hummus.
مسبحة.
Hummus.
حمص. مسبحة.
Hummus. Peynir, okey peynir. Burada da şey var, sosis var, salatalık var. Burada da peynir var böyle. Yumurta, sarma var. Oğlum, sabah sabah sarma var. Bunun ne olduğunu bilemedim.
Mozzarella.
Böyle reçel var. Çilek reçeli olması gerekiyor. Burada da bir reçel var. Ne olduğunu bilmiyorum. Şu neydi ya? Bunun adını unuttum ben. Hudur. Name this name.
حلاوة.
Hello. Gel, ne kadar güzel bu. Gözlerine bakar mısınız? Pıs pıs. Buraya bak.
What is this?
Little. Piku. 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 Gitme lan. Gidiyor. Neyse yemek yiyelim. Bak bak hemen geldiler. Yemek için geliyorlar. O nankörsünüz siz. Ben sana dün akşam tavuk verdim. Sana dün akşam yemek verdim. Ben seni çağırınca gelmiyorsun. Ben yemek getirdim diye hemen yanıma oturdu. Ha? Oldu mu şimdi? Hı? Oldu mu şimdi? Ne istiyorsun? Hı? Git buradan. Git lan, seni yerim ha, seni boğarım ha. Seni yerim yerim.
Gute Appetit.
Appetit.
Gute Appetit. In German.
Gute Appetit. Ha, gute Appetit.
Gute Appetit.
German?
German.
Hava. Gute Appetit. Hadi bakalım. Afiyet be. Arabiya afiyet be. Ben 3 tane böyle ekmek. Bread. Ürdün.
Bread.
Bread. Ekmek.
خبز.
3 tane böyle.
In Arabic.
Arabik.
خبز.
Arap. Ha, Arabik.
In Arabic خبز.
Hıbız.
خبز.
Hıbız. Şöyle 3 tane sarma aldım. Bizim Türk sarmalarımızdan ama <laughs> Ürdün usulü. Sigara böreği var, böyle börek. Yağlı bir şey. Domates aldım, peynir aldım, sosis var. Burada peynir var, humus var, labne.
لبنة.
Labne, ha labneymiş bu. Evet, bu labneymiş. Bir de bir tane yumurta böyle. Bizim kedicik var burada, kedicik. Kedicik. No. Ulan elimi ne yapıyorsun?
Creep English name.
Very nice.
No. Thank you.
Okay, guys.
Shukran.
Thank you very much.
Thank you.
See you next time, inshallah.
Shukran. İnşallah.
Thank you very much. Thank you.
Selam.
Thank you.
Haydi buradan ayrılıyoruz. Haydi bakalım. Gidelim.
Bye bye. Very nice. Super. Beautiful.
Beautiful.
Yeah.